You, you don't sell water, right? No water, right?
No, we don't sell water.
No sparkling water.
No sparkling water either.
Coffee shop. Görüyor musun? Diyor ki Vancouver'ın suyu çok güzel diyor. Bu sudan için diyor siz. Dağlardan geliyor. Elazığ'ın Karaçalı suyu gibi. Suya niye para vereceksin? O kadar güzel bir yer ki. Kaç yıldız yani, bulduk geldik böyle. Ondan sonra şey yok. Ee, bak böyle yer açmış. Eski bir garaj herhalde. Kaportacı. Hani su satayım, para kazanayım. Maden suyu o da yok diyor. Ben diyor kahve satıyorum, bir de şey satıyorum. Kahve satıyor, bir de şey croissant satıyor.
Kahveni soruyor.
Benim kahve cappuccino.
Cappuccino mu?
Evet evet.
Okay, actually just make it a cappuccino.
All right. You got it. So two Americanos and a cappuccino?